İkinci Cauchy Euler sorumuz biraz uğraştırabilir. Yanda kullanmamız gereken eşitlikleri verdim. Bundan sonraki soruları da vermeyeceğim. Şimdi önce sorumuzu yazalım. Cauchy euler sorusu olduğu açık. X kareyi yazdık. Y kare yerine ne yazıyoruz? 1 bölü x kare. Köşeli parantez d çarpı d eksi 1 kapat köşeli parantezi y eksi x'imiz var. Y türevi yerine ne yazıyoruz? 1 bölü x dy yazıyoruz. Artı 3y eşitliğin öbür tarafına da şuraya yazayım. X yerine e üssü t yazıyoruz. Ln x kare demek 2 ln x demektir arkadaşlar. 2 başa gelebilir. O zaman buraya da 2 ln x yerine de t yazıyoruz. Pekala. X kareler gitti. X'ler gitti. Kalanları da şöyle yazalım. D çarpı d eksi 1 eksi d artı 3 y eşittir E üssü t artı 2t. Açalım d'yi. D kare eksi d eksi d eksi 2d artı 3 oldu. Y eşittir E üssü t artı 2t. Bunu t cinsinden yazalım. Karakteristik çözüm bulmak için t kare eksi 2t artı 3 eşittir 0. Delta sıfırdan küçüktür arkadaşlar. Ben delta formülü kullanmayacağım. Tam kare yapacağım. T kare eksi 2t yazdıktan sonra t'nin katsayısı olan eksi 2'nin yarısı eksi 1 karesi 1'dir. T'nin katsayısının yarısının karesini ekliyorum ve çıkartıyorum. Bu durumda burası tam kare olmuştur. T eksi 1'in karesi eşittir. Öbür tarafa atarsak eksi 2 olur. T eksi 1 o zaman ne olur? Bunun karekökünü aldığımız zaman eksi artı kök 2 i olacak. T o zaman ne olacak? 1 eksi artı kök 2 i olacaktır. Bu durumda bizim karakteristik çözümümüz t'ye bağlı. Ne olacaktır? E üssü t'nin birinci kuvveti E üssü t 1t çarpı C1 cos kök 2 t artı C2 sin kök 2 t olacaktır. Bunu x cinsinden yazacak olursak e üssü t'miz x'tir. C1 cos kök 2 t yerine de ln x yazarsak kök 2 ln x artı C2 sin kök 2 ln x olacaktır. Pekala, özel çözümü bulalım. Özel çözümümüz ne olacak? Her iki tarafı böldüğümüz zaman d kare eksi 2d artı 3'e y özel t cinsinden 1 bölü 2, 1 bölü d kare eksi 2d artı 3 e üssü t'ye uygulanacak. Sonra bunu da ters yazım nasıl olsa böleceğiz. 3 eksi 2d artı d kare 2t'ye uygulanacak. Devam edelim. Burası kolay birincisi. Özel çözüm t'ye bağlı. Burada t'nin kuvvetinde katsayı, e üssü t'nin katsayısı 1 olduğuna göre 1 yazdığımız zaman ne çıkıyorsa ona göre çözüm yapacağız. Sıfırlamıyor, ne güzel. 1 yazdığımız zaman 4 eksi 1 bölü 2 geliyor. 1 bölü 2 e üssü t oldu. Artı burayı şimdi bölerek bulalım. 1'i bölecek olursak 3 eksi 2d artı d kareye. 1'de 3, 1 bölü 3 kadar var. 1 bölü 3 çarpı 3 1 eksi 2 bölü 3d. Devam etmiyorum. Diğeri 1 bölü 3 d kare falan yazmaya gerek yok. Çünkü bunun zaten iki kere türevi, ikinci türevi sıfırlıyor. O zaman sadece d'li kısmı bulmak yeterli. İşaret değiştirelim. Toplayalım. 2 bölü 3d geldi. 2 bölü 3'te 3 kaç kere var? 2 bölü 3 3'e bölersem 2 bölü 9d kadar var. Böyle gidiyor. Bundan sonrası kolay. Sadece şuraya uygulayacağız. 1 bölü 3 artı 2 bölü 9d 2t'ye türev operatörü oldu. Bu nedir? 2 bölü 3t türevini alırsam 2t'nin 2'dir. 2 bölü 9'a çarpılırsa 4 bölü 9 gelir. O zaman bu da buraya eklenecek. Yani şöyle oldu. Nokta noktayı silelim. 2 bölü 3t artı 4 bölü 9. Bunu da x cinsinden yazıp soruyu bitirelim arkadaşlar. O zaman özel çözüm x'e bağlı ne olur? E üssü t'miz x'ti. O zaman buradan 1 bölü 2x gelir.
Artı 2 bölü 3 t'miz ln x'ti. Artı 4 bölü 9 özel çözümümüzdür arkadaşlar. Bunu da karakteristik çözüm eklersiniz. İkisi birlikte topladığınız zaman genel çözüm diye yazarsınız. Tam puan alırsınız diyorum. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.